Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Sivas-Erzincan karayolunda ilerleyen bir yolcu otobüsü kontrolden çıkıp devrildi. İlk belirlemelere göre on yedi kişi yaralıydı. Şimdi yaralı sayısı da arttı. yirmi dörde çıktı yaralı sayısı. Sivas-Erzincan karayolunda görüntüler de şu anda geliyor, sıcak görüntüler. İlk belirlemelere göre yirmi dört kişi yaralandı. Yoldan çıkan otobüs devrildi ve yolcular işte bu şekilde yaralandıktan sonra da hastaneye kaldırdılar diyelim ve görüntüler ekrana geliyor şu anda. Geçmiş olsun diyoruz bizler de bir kez daha. Şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda otobüs kontrolden çıktı ve devrildi. Kazayı görenler olay yerine gelmeleri için sağlık ekiplerini ve polise haber verdi. Pek çok arama kurtarma ekibi de bölgeye sevk edildi. Yaralıların hastanedeki tedavi işlemleri devam ediyor.